Tarihi hatırlayın dostlar. Bu gösterilen ve de görülmeyen tarihte ne oldu? Bakalım. Geçmiş geleceği aynasıdır. Bu ayna sizi ve yaşamınızı gösterir. İşte o günlerden biri. yirmi altı Temmuz. O gün doğanlar ve ölenler, tarihte yirmi altı Temmuz'da ne oldu? yirmi altı Temmuz'da dünyada ve Türkiye'de tarihinde yaşadığınız bu gezegeni ne kadar tanıyorsunuz? Tarihe damga atmak, tarih yazmak kolay mı? Tarihten, tarih sayfalarını kötülüklerinden ders almaya ne dersiniz? Tarih yaşadığınız sürece sizinledir. İyi veya kötü tarih değil, tarih bilmek önemlidir. Tarihi silmek veya tahrip etmekle uğraşan kesimlerin kimler olduğunu fark ettiniz mi? Farkı fark etmeye ne dersiniz? Bugünkü ve yaşadığınız sürece bitmeyen dersiniz bu olsun. O günlere geri dönelim. Tarihi bilmeyen yarını göremez. İşte o günler. yirmi altı Temmuz bin beş yüz elli iki, Osmanlı İmparatorluğu Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı ordusu tarafından Temeşvar, Timisoara, Kalesi fethedildi. Osmanlı Devleti bu bölgeyi bin beş yüz elli iki yılında ellerine geçirdikten sonra Temeşvar eyaletini kurmuşlar ve Temeşvar kentini bu eyaletin başkenti yapmışlardır. yirmi altı Temmuz bin beş yüz seksen bir Utrecht Birliği'ne bağlı Kuzey Hollanda eyaletleri, Güney Hollanda, Zeeland, Utrecht, Gelderland, Overijssel, Groningen ve Friesland, İspanya Kralı ikinci Felipe'den bağımsızlıklarını ilan ettiler. yirmi altı Temmuz bin yedi yüz seksen sekiz, New York, Amerika Birleşik Devletleri Anayasası'nı onaylayarak Amerika Birleşik Devletleri'nin on bir eyaleti oldu. yirmi altı Temmuz bin sekiz yüz seksen iki Richard Wagner'in Parsifal adlı operası ilk kez Almanya'nın Bayreuth kentinde sahnelendi. yirmi altı Temmuz bin sekiz yüz seksen yedi, Ludwig Lejzer Zamenhof yapay dil Esperanto hakkındaki ilk kitabını yayınladı, Rusça olarak. yirmi altı Temmuz bin sekiz yüz doksan bir, Fransa Tahiti'yi ilhak etti. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz on dört Sırbistan ve Bulgaristan diplomatik ilişkilerini kestiler. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz on dokuz, Balıkesir Kongresi ilk kez yirmi yedi Haziran on üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında toplanmıştı. Erzurum Kongresi'nden üç gün sonra yirmi altı Temmuz'da toplanan asıl kongreye ise Balıkesir, Bandırma, Burhaniye, Edremit, Gönen, Balya, Sındırgı, Akhisar, Kırkağaç kazaları ile Fırt, Kepsut, Giresun, Şamlı, İvrindi, Bigadiç ve Konakpınarı nahiyelerinden kırk sekiz üye katıldı. Hareketi Milliye Reddi İlhak Heyeti adını benimseyen kongrede yirmi dokuz karar alındı. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç, İskoç mühendis John Logie Baird, ilk mekanik televizyonun patentini aldı. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz otuz üç, Adolf Hitler görme, duyma gibi sorunları olan engelli Almanların kısırlaştırılacağını açıkladı.
yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz kırk dört, İkinci Dünya Savaşı, Sovyet ordusu Batı Ukrayna'ya girerek Nazi işgaline son verdi. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz kırk dört, İkinci Dünya Savaşı, ilk Alman V iki roketi Birleşik Krallık topraklarına düştü. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz kırk beş Britanyalı İşçi Partisi seçimleri kazandı, Clement Attlee başbakan oldu. Winston Churchill kaybetti. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz kırk sekiz André Marie, Fransa Başbakanı oldu. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz elli bir, Sovyetler Birliği'ne iltica eden şair Nazım Hikmet vatandaşlıktan çıkarıldı. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz elli bir, Türkiye'deki ilk petrol Roman Dağı yöresinde bulundu. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz elli iki, Mısır Kralı birinci Faruk, Hür Subaylar Hareketi tarafından tahtından indirildi ve Mısır'dan sürgün edildi. Oğlu ikinci Fuad'a devretti. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz elli üç, Moncada Kışlası baskınıyla Küba devrimi başladı. Devrimcilerin lideri Fidel Castro tutuklandı. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz elli altı Dünya Bankası'nın Aswan Barajı'nın inşasını desteklemekten vazgeçmesi üzerine Mısır Devlet Başkanı Cemal Abdülnasır, Süveyş Kanalı'nı millileştirdi. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz elli yedi, Guatemala Devlet Başkanı Carlos Castillo Armas, bir suikast sonucu öldürüldü. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz altmış üç, Yugoslavya, Üsküp'te deprem, bin yüz ölü, yüz bin insan sokakta. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz altmış yedi, Tunceli'nin Pülümür ilçesinde Richter ölçeğine göre altı büyüklüğünde deprem meydana geldi. doksan beş ölü, yüz yirmi yedi yaralı. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört, yedi yıl süren askeri rejimden sonra, Yunanistan'da Konstantin Karamanlis'in başbakanlığında sivil hükümet kuruldu. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs için ateşkes görüşmelerine Dışişleri Bakanı Turan Güneş katıldı. Güneş, ateşkes belli haklarımızı kullanmamamız manasına gelmez dedi. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz, besteci Ferit Alnar hayatını kaybetti. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz seksen dört, milli futbolcu Sabri Sarıoğlu doğdu. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz doksan dört, Rusya Devlet Başkanı Boris Yeltsin, Rus askerlerinin Estonya'dan çekilmesini onayladı. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz doksan beş İstanbul Altın Borsası açıldı. yirmi altı Temmuz iki bin dört, Gırgır dergisinin kurucusu, Avanak Avni'nin yaratıcısı karikatürist Oğuz Aral, altmış sekiz yaşında Bodrum'da hayatını kaybetti, doğumu bin dokuz yüz otuz altı. yirmi altı Temmuz iki bin on altı FETÖ'nün darbe girişimi sırasında birçok kişinin şehit olduğu Boğaziçi Köprüsü'nün adının Bakanlar Kurulu kararıyla on beş Temmuz Şehitler Köprüsü olarak değiştirilmesi kararı alındı. yirmi altı Temmuz iki bin on altı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda, FETÖ'nün darbe girişimiyle ilgili Meclis Araştırma Komisyonu kurulmasına oybirliğiyle karar verildi.
on beş Temmuz sanal yapısal darbe girişiminin ardından kurulan Meclis Araştırma Komisyonu dört Ekim'de çalışmalarına başladı. Sözde rapor, Komisyon Başkanı Reşat Petek tarafından on iki Temmuz'da dönemin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İsmail Kahraman'a sunuldu. O da raporu iç etti. yirmi altı Temmuz iki bin on yedi, Türkiye Futbol Direktörü Fatih Terim, Türkiye Futbol Federasyon Yönetimi ile yaptığı görüşmenin ardından görevinden ayrıldı. yirmi altı Temmuz iki bin on yedi, başörtüsü yasağı sebebiyle Türkiye'de tıp eğitimini yarıda bırakarak Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitim alan ve uzun süre akademisyenlik yapan Doktor Merve Kavakçı, Dışişleri Bakanlığı yaz dönemi kararnamesiyle Malezya'nın başkenti, Kuala Lumpur Büyükelçiliğine ondan başka kimse yokmuş gibi gündem yaratmak için o gün oraya atandı. Ve o günlerde kapalı kapılar ardında Türkiye'ye yapılan istihbarat oyunları ve bunun yanında tehdit ve şantajların görülmemesi için yapay gündem yaratılması sağladı. Ve bu bir ölçüde başarılı oldu. Aynı Kıbrıs Büyükelçiliği ataması gibi bu da istihbarat oyunun parçası olarak gündeme geldiği tarih olarak belirlendi. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın, M İ T, İstanbul Bölge Başkanlığı Hizmet Binası, Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle açıldı. Bu olgunun tanıtılması için birkaç sezondur devam eden Amerika Birleşik Devletleri kökenli Hollywood özentisi olan Teşkilat dizisini son sezonları İstanbul'da çekilmeye başlandı. Bilindiği üzere eski Müsteşar Dışişleri Sekreteri, eski danışmanı teşkilatın müsteşarı oldu, yani kısaca milli ünvanlı görünüşte kalarak Erdoğan İstihbarat Teşkilatı'nın, E İ T, Bölge Başkanlığı kuruldu. Web sitesi için düzenleme yapay zeka. Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi Rogg Nok Bağımsız Özgür Fikir, Düşünce Yazar Grubu.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın.
Fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.